Çok ağladı Yaman. Çok acı çekti. Sonra en küçüğümüz abilik, babalık yaptı bize.
Beni artık seni tanımamakla suçlayamazsın. Çünkü ben seni gördüm. Kim olduğunu anladım.
Yaman eski haline döndüğüne göre bunu çok iyi değerlendireceksin Zuhal.
Ateş harlamayı iyi bilirim, merak etme.
Bu soğuk metal bedenine işler değil mi insanın? Benim ruhuma da işledi. İnsanın ruhu kanamaz değil mi? Benimki kanadı. Şimdi sen bana kalkmış. Değiştin. Yaman bu değil diyorsun. Ben değişmedim. Yaman Kırımlıyım ben.